Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları ve piyasadaki önemli haberleri analiz edeceğiz. Piyasalar nereye doğru ilerleyebilir? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi neredeyse 2023 yılının Ocak ayından beridir Bitcoin'de stabil hareketler görüyoruz. Yani böyle çok aşırı sert yükselişler, aşırı sert düşüşler görmedik. Yani stabil gidiyor belli bir nebzede olsa. Hemen arkadaşlar videomuza başlayalım. Piyasaları detaylı olarak bir analiz edelim. Son haberleri inceleyelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar Twitter kanalımızı her videomuzda söylüyorum. Takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Expert_para şeklinde geçiyor ve buradan son duyuruları sizlerle paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi Melon Token'ın da airdrop'una katılmıştık. Hatta en çok kazanım beklediğim 5 adet airdrop paylaşmıştım sizlerle. Bunların içerisinde Melon Token da vardı bildiğiniz gibi. Bunun detaylarına da değineceğim bu videoda. Çünkü birçok arkadaşımız ne yapacağını bilmiyor şu anda. Son gelişmelerini de sizlere aktaracağım bu videoda. Arkadaşlar aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi geçen sene MXC borsasının All Star etkinliği olmuştu. MXC All Star 2022 adında ve bu etkinliğe ben de katılmıştım. Videoda da gördüğünüz üzere bu etkinliğe katılmıştım. Bu sene de arkadaşlar bunu tekrar ediyorlar 22 Eylül'de ve arkadaşlar beni de davet ettiler. Bu nazik davetler için de çok teşekkür ediyorum. Bu sene ben katılamayacağım arkadaşlar. Fakat dediğim gibi güzel bir etkinlik bu şekilde Türk influencerları, Türk kripto para meraklarını ağırlamaları da gerçekten çok büyük bir etkinlik arkadaşlar. MXC tarafından her sene düzenleniyor. MXC All Star 2022, 2023, önümüzdeki senede de 2024'te düzenlenecek. Umarım o zamanki etkinliğe de katılabilirim. Ve bu video aracılığıyla da arkadaşlar MXC'nin 5. yıl dönümünü de kutluyorum. Hemen arkadaşlar şimdi Bitcoin analizimizden başlayalım. Bitcoin'de arkadaşlar aslında baktığımızda 18 Ağustos'tan beridir çok stabil bir seyir izliyoruz. Hatta şu şekilde sizlere hemen işaretleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mumların boyu çok yüksek değil. Bir şurada yükseliş gelmişti 29 Ağustos'ta bildiğiniz gibi. Fakat aynı sertlikte 2 gün içerisinde geri Bitcoin yönünü aşağıya çevirip aynı raya oturmuştu. Artık Bitcoin'de burası dip noktası mı şeklinde birçok beklenti oluşmaya başladı. Çünkü burada çok uzun süredir oyalanıyor bildiğiniz gibi. Bundan dolayı da burayı dip gören de birçok yatırımcı var şu anda. Fakat arkadaşlar bildiğiniz gibi kripto para piyasalarında dibin dibi vardır. Bitcoin'de arkadaşlar benim en dip beklenti noktam, yani en dip siz nereyi bekliyorsunuz diye soracak olursanız 19.865 dolar benim en dip beklenti noktam. Tabii ki buraya inmeye de bilir arkadaşlar. Buradan sonrasında yukarı da hareketlenebilir. Fakat 2023 yılını artık bir kapatmamız gerekiyor. Yaklaşık önümüzde 3 aylık bir süreç kaldı. 2024 yılı gerçekten kripto paralar için tam bir stabil geçen, hatta düşüşlerle can sıkan koskoca uzun bir yıl oldu arkadaşlar. Kripto paralarda çok heyecanlanamadık. Fakat 2024 yılında bildiğiniz gibi Bitcoin'in halvingi var. Yani madencilerin ödül oranları yarı yarıya düşecek arkadaşlar. Bu da ister istemez Bitcoin'in değerini artırıyor. Çünkü madenciler daha zor elde ettikleri bir Bitcoin'i daha ucuza vermek istemiyorlar. Elektrik maliyetleri var, makine maliyetleri var bildiğiniz gibi. Bundan dolayı da Bitcoin'in fiyatı genelde halvingden 6 ile 12 ay arasında fiyatlanıyor halvingden sonra. Kripto para altcoin'lere de bu olumlu olarak yansıyor. Yani Bitcoin'de aslında konuşacak çok bir şey görünmüyor. Piyasanın önemli haberlerini incelememiz gerekiyor. Bitcoin'i etkileyecek haberler neler arkadaşlar? Bu birincisi ABD'nin enflasyon oranı açıklanacak bildiğiniz gibi çarşamba günü. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü enflasyon beklentisini tutacak mı bakalım. Eğer tutmazsa arkadaşlar ve enflasyon yüksek çıkarsa Fed'in faizleri daha da artırabileceğini ve bunun da piyasalarda baskılama sürecini devam ettireceğini söyleyebilirim sizlere. Çarşamba günü çok çok kritik, öğlen 3.30'da karar açıklanacak. Aynı zamanda Avrupa'da da faiz oranları açıklanacak. Fakat bunun kripto paralara çok ciddi yansıması olmadığını defalarca kere görmüştük. Genelde ABD Fed'in arkadaşlar faiz artırımları ve enflasyon oranları kripto paralar üzerinde daha çok etkili oluyor. Özellikle Fed'in biraz gevşemesi gerekiyor. Yani faiz artırımları ve faizleri sabit bırakma bu sene devam edecek gibi görünüyor. Fakat 2024 yılında artık faizleri biraz aşağı yönlü gevşetmesiyle beraber, yani artırım yerine düşürmeler yapmasıyla beraber piyasalar rahatlayacaktır. Özellikle Bitcoin, altın, gümüş gibi yani emtia piyasalarında çok ciddi bir rahatlama gelecektir faizlerin düşmesiyle beraber. Fakat 2023 yılında Fed'in faizlerde bir düşüm yapacağı şu anda piyasalarda konuşulmuyor arkadaşlar. Bundan dolayı da dediğim gibi ABD'nin enflasyon oranı çarşamba günü çok çok önemli. Twitter kanalımızdan da bunun duyurusunu yaparım sizlere. Eğer enflasyon beklentinin üzerinde çıkarsa Fed'in faiz artıracağına kesin gözle bakabiliriz. Yani faiz artışlarının devam edeceğine. Aslında Fed'in normalde 2023 yılında bundan sonrasında artık faizleri sabit bırakmasını bekliyorduk. Fakat enflasyon oranı çok çok önemli olacak çarşamba günü açıklanacak olan. Burada arkadaşlar enflasyon umarım beklentilerin altında çıkar. Çünkü beklentilerin üzerinde çıkarsa dediğim gibi Bitcoin'de bir miktarda düşüş görebiliriz. Volatil hareketlere devam edebilir.
Dün aslında benim dikkatimi çeken şöyle bir gelişme vardı. Bitcoin'in dominansında 3 gündür bir artış var. Yani Bitcoin'e talep var şu anda arkadaşlar. Fiyat düşük olduğundan dolayı belki burayı dip nokta olarak belirleyen kurumsallar var. Bunlar alım yapıyorlar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in dominansında artış geliyor şu anda. Fakat altcoin market cap'te de düşüş var. Buradan şunu çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Altcoin satıp Bitcoin alan belli bir kesim var şu anda, belli bir yatırımcı var. Çünkü bildiğiniz gibi Bitcoin %10 düşerse altcoin'ler %30 düşüyor. Bundan dolayı altcoin yatırımcıları çok çok şu anda panik durumunda bekliyorlar özellikle. Yani Bitcoin'in düşmesini kimse istemiyor. Fakat baktığımızda altcoin'lerden ciddi satışlar olduğunu görüyoruz ve Bitcoin'e bu paranın geçtiğini gözlemliyoruz. Yani piyasa içerisinde yer değiştiriyor para. 509 milyar dolara kadar geriledi altcoin market cap. Bakalım Bitcoin'de arkadaşlar özellikle Fed'in faiz düşürümüne başlayacağı zamana kadar bu aralıkta tutunabileceğiz mi? Yani 25.000 doların üzerinde kalabileceğiz mi? Zaten 24.295 dolarda desteğimiz vardı bildiğiniz gibi. 27.100 dolarda da ara direnç noktamız vardı. Arkadaşlar videomuzun başında bahsettiğim gibi Twitter kanalımızdan birçok arkadaşımız Melon'un airdrop'una katılmıştı. Bununla ilgili gelişmeleri de sizlere söyleyeyim. 0.007 dolar seviyesinden IDO satışına çıktı arkadaşlar. Aynı zamanda bu bir ilk oldu. Neden? Çünkü tohum satışı, yani seed fiyatı dediğimiz fiyattan daha düşük fiyattan IDO'ya çıktı. Bu da gerçekten enteresan bir durum oldu. Biz bildiğiniz gibi airdrop için JUICE puanlarından biriktirmiştik ve bunların arkadaşlar açılımlarını da sizlere göstereceğim. İlk başta Unvest.io diye bir portal belirlemişler. Bildiğiniz gibi 12 Eylül'de listelemesi gelecek Uniswap üzerinde. Yani yarın listeleme var ve airdropları ya da Melon Pass aldıysanız arkadaşlar, NFT'sini aldıysanız 36.000 adet sizlere bildiğiniz gibi Melon Coin verilecek. Bunları da nereden claim edeceğim diye soran arkadaşlara burada duyurusunu yapmışlar. Unvest.io sitesinde arkadaşlar, videomuzun da açıklama kısmına koyayım linki. Buradan claim edebileceksiniz. Dediğim gibi TGE zamanı 12 Eylül. Yani 12 Eylül tarihinde zaten Twitter sayfasında takip edin. Duyurulara göre ben de sizlerle paylaşacağım. Tokenomics'e baktığımız zaman da arkadaşlar Melon Pass tutanlara, yani 36.000 adet coin alacak olanların %60'ını TGE'de, yani 12 Eylül'de verecekler. Bir ay sonra da kalan %40'ı verecekler. Airdrop alan kişilere de ilk açılımda %30 coinlerini verecekler. 3 ay içerisinde de kalan %70'i doğrusal dağıtım yapacaklar. Yani dediğim gibi burada TGE'de Melon Pass tutanların 36.000 coin'inin %60'ını TGE'de alacaklar. Airdrop alacak olanlar da %30'unu TGE'de, yani 12 Eylül'de, kalanını 3 ay içerisinde alacaklar. Dediğim gibi Unvest.io sitesinde Open Up kısmından, Investor kısmından cüzdanı bağlayıp buradan claim edeceğiz.
Eğer coin'i de IDO'dan satın aldıysanız bunların da airdrop yoluyla cüzdana geleceğini bildirdiler. Zaten IDO'nun bitmesine de 5 saatlik bir süre kaldı. Aynı zamanda dünün çok önemli gelişmelerinden birisi de arkadaşlar Vitalik Buterin, bildiğiniz gibi Ethereum'un kurucusu, X hesabı yani önceki adıyla Twitter hesabı hacklendi ve mağdurların 691 bin dolar arkadaşlar kaybı var. Bunu nasıl gerçekleştirdi hacker? Bununla ilgili sürekli sizleri uyarıyoruz. Vitalik Buterin'in Twitter hesabını ele geçirdikten sonra oradan bir link paylaştı. Kötü amaçlı bir link arkadaşlar. Yani MetaMask cüzdanları boşaltabilen bir link paylaştı. Buraya da herkes girip arkadaşlar Vitalik Buterin'i takip edenler cüzdanlarını bağlayınca içerisindeki kripto paraları ve NFT'leri çalındı. Toplam kayıp 691 bin doların üzerinde ve en büyük kayıp da arkadaşlar CryptoPunk, bildiğiniz gibi çok değerli bir NFT koleksiyonu. 153 Ethereum değerindeki CryptoPunk'ın 3983 serisi NFT'si çalındı arkadaşlar. Gerçekten de 153 Ethereum değerinde ve toplam kayıp 691 bin dolar. Bundan dolayı arkadaşlar güvendiğiniz kişilerden gelen tweet'teki linklere bile bağlandığınız zaman cüzdanınızı kesinlikle bağlamayın. Cüzdanınıza erişim izni vermeyin. Bu çok çok tehlikeli. Twitter hesabınıza erişim izni isterse bunu da vermeyin arkadaşlar. Çünkü sizin Twitter hesabınızdan Twitter paylaşımı da yapabiliyorlar erişim izni verirseniz ve olası bir hackleme durumunda sizin Twitter hesabınızdan da arkadaşlarınıza link paylaşıyorlar. Yani dediğim gibi çok çok dikkatli olmakta fayda var. Bir yere cüzdan bağlayacaksanız 5-10 kere düşünmekte fayda var. Bunu özellikle söylüyorum sizlere. Yoksa varlıklarınızı kaybedebilirsiniz. Piyasada çünkü dolandırıcılık çok fazla olmaya başladı. Bazı projeler üzerinde oluyor. Bazı projeler scam çıkıyor. Daha sonrasında borsalarda batma durumu olabiliyor. Ya da MetaMask'ta tuttuklarınızda bu şekilde cüzdan bağlamanızda soyulabiliyorsunuz. Bundan dolayı da arkadaşlar soğuk cüzdan kullanmak çok çok mantıklı. Özellikle uzun süreli yatırımlar yapıyorsunuz. Mesela şöyle düşünelim, 2 Bitcoin aldınız. Bunu borsada tutmak yerine bir donanım cüzdanı alıp orada tutmak daha mantıklı. Ben kendim de zaten Ledger Nano X ve Ledger Nano S kullanıyorum. İkisini de kullanıyorum. Birisi yedek arkadaşlar. Bir tanesini de sürekli kullanıyorum zaten. Bundan dolayı da dediğim gibi soğuk cüzdan tutmak her zaman en mantıklı yoldur. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Dediğim gibi piyasada çok çok önemli gelişmeler yok şu anda. Bundan dolayı çarşamba günü ABD'nin enflasyon raporu çok çok önemli olacak bizler için. Özellikle çarşamba gününe kilitlendi piyasalar şu anda. Çarşamba günü Türkiye saatiyle öğlen 3.30'da açıklaması gelecek. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.